Evet dostlarım, herkes ormanda bulduğumuz gözleri görmeyen evladı soruyor. Evlat bayağı mutlu, iyi. Keyfi yerinde. Artık burayı benimsedi. Yürüyerek artık her yere gidiyor. Dostlarım, bunu hatırlıyorsunuz. Ormanda bulmuştuk. Kendini ağaçlara vuruyordu. Gözleri görmüyor. Burada her yeri benimsedi artık. Evlat. Evlat. Baba burada. Dur, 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 dur. Baba burada yavrum. Baba burada. Merak etme, senin gözlerin benim artık. Baba seni bırakmayacak, tamam? Seni seviyorum evlat. Merak etme. Gözlerim benim. Düşünsene dostlarım. Yeryüzünde hem köpeksiniz hem gözleriniz görmüyor. Ne kadar kötü bir şey. Ama bu evlat şanslı. Ya diğerleri? Evlat. Sizleri seviyorum dostlarım. Sevgiler, saygılar, ısmarladık.